Hoş geldiniz Saniye Anne yemeklerine. Menümüzde domatesli erişte. Şimdi malzemeler. Bir kase erişte, yarım kase ince doğranmış domates. Domatesi kendiniz kurutursanız daha güzel, daha lezzetli oluyor. Satın alma makinelerde kuruya, lezzeti olmuyor. Elinizden geldiği kadar kendiniz kurudun. Sabah kahvaltılıkta filan yersiniz. Sıcak suya yıkadım. Sıcak suyla yıkadım. Şöyle şu şekilde doğradım. Bir yemek kaşığı tereyağı, 3 yemek kaşığı domates sosu. Domates de olur, domates sosu da olur. Yazın yapmış olduğunuz, rendelemiş olduğunuz domatesine de olur. Bir yemek kaşığı zeytinyağı. Şimdi suyumuz kaynıyor. Suyumuzun içerisine tuz koyayım. Kaynak suyun içerisine erişteleri koyayım. Kısık ateşe aldım. Bu kısık ateşte pişer, ağır ağır kendiliğine kabaracak. Şimdi kısık ateşe aldım, bu pişecek. Ağzına da kapağı koyayım. Biraz taşacak gibi olursa kapağı alacağım. Şimdi pişmeye bıraktım. Eriştelerim şimdi kabardı. Bunu süzeceğim. Makarna gibi haşlarsınız, onun gibi eritirsiniz. Şimdi süzeceğim bunu ben. Süzünce üstüne soğuk su falan dökmeyeceğim. Sade olarak süzeceğim. Şimdi içerisine zeytinyağı koyalım. Domatesleri koyayım. Şimdi biraz bunu kavuracağım. Bir kaşık tereyağını koydum. Tomatayı kavurmam. Bu tomata hazır aldığım tomata. Onun için tatlansın diye tereyağından kavuruyorum. Ama benim yapmış olduğum domates olsa güneşte kuruduğundan Tuzlu kuruduğundan onu yıka, doğru olarak kat içine. Elinizden geldiği kadar bir tencereniz varsa da onun kenarlarında domatenizi kurudun. Çok rahat yersiniz. Kahvaltılıkta bile zeytinyağının içine korsunuz. Sıcak suyla yıkayıp zeytinyağının içine koy. O kadar lezzetli ki, o kadar lezzetli. Denen bir, yapın denen bir. Biraz daha kavuracağım. Şimdi domates de koyayım içerisine. 4 yemek kaşığı koydum. Biraz daha zeytinyağı koyacağım üzerine. Zeytinyağının pek yanmasını istemeyeyim. Şimdi domateslerle böyle pişecek. İçerisine biraz da şeker koyayım, biçimcik. O şeker çünkü onun bir lezzet atıya getiriyor domateslere. Baharata gerek yok. Ama acı yiyen pul biber katabilir. O da güzel lezzet getirir. Başka baharat iyi olmuyor. Pul biber güzel olur. Bizde acı yiyen yok olduğundan ben koymuyorum. Şimdi haşlamış olduğum koydum içerisine. Bunu hafiften şöyle alttan ezdirmeden üstte yayaraktan. Şimdi altını söndüreyim. Altını söndürdüm. Şöyle alt üst her tarafına karışsın diye yağları, tuzları. Tuzuna bakarsınız. Ben suyuna kattım. Az gelirse katabilirsiniz tuzunu. Eriştemiz oldu. Çok da güzel oldu. Afiyet olsun. Şöyle bir lezzetine bakayım ki. Domatesli olduğundan domatesin de ayrı bir lezzeti var. Çok güzel. Afiyet olsun.